Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Evet sevgili arkadaşlar, aylardan Kasım, günlerden balık. Balıklar için niyet ettim ve kapattım. Bakalım kahve fincanının içinde neler var. Bu arada sevgili arkadaşlar, ben yorumları okumuyorum. Böyle yani bazen işte gözüme çarpmıştır, anlık video açılmıştır, karşıma <laughs> gelmiştir. Bazen beni o kadar güldüren şeyler oluyor ki benim de arada gülmeye ihtiyacım var. Yani herkes mesela stand-up izlemek zorunda değil. Bazen de yorumları açıp okumak gerekiyor <laughs> sevgili arkadaşlar ve bazen mesela yani benimle alakasız işte böyle benden 20 yaş büyük teyzeler komik şeyler yazıyorlar. Olsun. Hem gülüyorum hem para kazanıyorum. Olsun. <laughs> Bu da yani güzel bir şey yani. Düşünsene, hem gülüp hem para kazanıyorsun. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, hemen kahve fincanına geçelim. Şimdi kahve fincanına şöyle bir baktığımda ve göz gezdirdiğimde tabii herkeste de olan bir yetenek değil ama burada ilk olarak balıklar için bazı duygusal konular benim dikkatimi çekti sevgili arkadaşlar. Bu duygusal konuların içinde de bence ayrılmış iki insan var. Nedense ilk olarak kahve fincanını açtığımda ben öyle hissettim. Yani bazen mesela maddi konularla alakalı sıkıntı yaşayan kişiler var. Bazen açtığımda para görüyorum resmen. Karşımda böyle mücevher gibi paralar oluyor o kahve fincanında. Bazen genel olarak iş hayatı görüyorum ya da işte eviyle hanesiyle alakalı bir takım şeyler görüyorum. Bu sefer de benim kahve fincanını açtığımda dikkatimi çeken konulardan bir tanesi sanki böyle ayrılmış iki insan oldu ve ikisi de ayrı yerlere gitmiş gözüküyor sevgili arkadaşlar. Sanki burada benim karşımda böyle bir hikaye var. Ve ayrılsalar da aslında yine bir şekilde iletişime geçeceklerini düşünüyorum. Ve mutlaka ben bu izleyen kişinin hak eden bir kişi olduğunu düşünüyorum. Yani eğer ben böyle hissettiysem mutlaka bir kişi dahi olsa hayatında böyle bir şey yaşıyordur. Zaten o bir kişiye bence özel bir şekilde çıkmış gibi bir konu aslında bu.
İkisinin de aklında bir takım şeyler var ama yani burada biri o kadar süslenmiş, püslenmiş, kendisini değiştirmiş ki hani resmen sen gittin ben güzelleştim der gibi bir hali var sevgili arkadaşlar. O yüzden çok barışmak istiyor mu istemiyor mu ben de anlayamadım ama karşı tarafa mutlaka gönlü var diyebilirim. Burada bu iki kişi arasında tekrardan bir barışma, bir konuşma olacağını gösteriyor yani burada mutlaka simgeler. Ve yeniden iletişime geçeceklerini düşünüyorum. Bu benim dikkatimi çekti. Çünkü başka hani böyle kafa karıştırıcı hiçbir obje, hiçbir simge ve hiçbir mesela parasal konuyla alakalı bir şey yok. O yüzden bence ikisi de oldukça inatçı karakterler. Balık yani o kadar inatçı değil de çok böyle duygularını da dinler. Esnektir, beklemezsin bir anda yapar. Balığın biraz öyle yanları da var ama bence ya ikisinin hayatları da değişmiş zaten. Yani hani bir araya gelseler o mutluluğu tadı yeniden yakalayabilirler mi diye düşünüyorum. Çünkü bir şeyler değişmiş yani. Ve iki sayısı var. Mutlaka bunun ya 12 Kasım ya da 22 Kasım gibi bir tarihte olacağını düşünüyorum. Hatta 2 Aralık bile olabilir. Yani daha süre var ama birbirlerini düşünüyorlar. Zaten birbirinden başka kişilerle de bence mutlu olamıyorlar diye düşünüyorum. Yani bu hikayeyi anlatmak nedense benim hoşuma gitti. <laughs> Çok özele girme, çok detaya girmedi diyebilirsiniz. Acaba özelden bakıma mı başlasam? Çünkü yani bu konuda diyecek çok şey var diye düşünüyorum. Ve hani zaten diyelim ki böyle bir kişi var. Hani bana ulaştı ve yani işte ses kaydı olsun, yazı olsun bir şekilde resmen paragraf yazılabilecek diye bir olay diye düşünüyorum. Ama bence mutlu olacaksınız eğer bu kişiye sizseniz. Dediğim gibi başka hiçbir şey dikkatimi çekmedi bu kahve fincanında. Hayırlısı olsun diyorum. Hemen tabağa geçelim bakalım tabakta neler var.
Hemen burada tabağa geçtiğimde tabakta da zaten hani böyle resmen iki yana ayrılmış iki deniz var gibi. Balık iç dünyası zengindir. Damlalar var hayatınızda. Bence iyi bir gidişat olacak sevgili balıklar. Bu ay gerçekten bence çok güzel, çok şahane yorumlar yaptım. Çok iyi betimlemeler, işte böyle özelleştirmeler de yaptım. Mutlaka hangi kişi olursa olsun bence o videoyu açtığında da kendisinden bir şeyler bulabilmiştir diye düşünüyorum. Zaten bir insan bir insanı karşısındaki kişiden kendine göre bir şeyler bulabildiği için sever diye düşünüyorum. Ve burada da tabii ki de bu ayın ilk yarısının hani böyle son falı olarak sizleri yorumluyorum. O yüzden bazen sürçülisan edebiliriz, bazen saçmalayabiliriz, bazen çok güzel yorumlar yapabiliriz. Hepsinde insan olduğumuzdan kaynaklı sevgili arkadaşlar. Ben herkesi seviyorum. Zaten çok severek de yapıyorum. Başka da ilgilenmiyorum bir şeyle. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. En doğal halimle yine en doğal yorumlarla sizlerle birlikteydim sevgili arkadaşlar. Diğer yorumları da izleyebilirsiniz. Tekrardan 2-3 gün sonrasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.